Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Saygıdeğer Avrupa Yardım Vakfı ve işçileri. Bugün bu hayırlı mecliste vakfımızın Su Kuyusu projesi kapsamında yaptırılan Gul Ahmet Rizeli isimli kuyunun açılışını yapmak üzere bir araya geldik. Bu su kuyusu rahmetli Gul Ahmet Beyefendi adına sevenleri tarafından yaptırılmıştır. Kendilerine Allah'tan gani gani rahmet, yakınlarına sabrı cemil diliyoruz. Mekanları cennet olsun. Kuyu ve işçilerine bu güzel amellerinden dolayı en içten teşekkürlerimizi sunarız. Allah'ın izni olmadıkça hiçbir kimseye ölmek yoktur. Ölüm belirli bir süreye göre yazılmıştır. Kim dünya menfaatini dilerse kendisine ondan veririz. Kim de ahiret sevabını isterse ona da ondan veririz. Biz şükredenleri mükafatlandıracağız. Amin. Ali İmran suresinin ayetinde Yüce Rabbimizin buyurduğu gibi kıymetli ve işçilerimiz kendilerine sunulan dünya nimetlerini ahiret sevabına ulaşmak için infak etmiş ve müşkül durumda olan kardeşleri için bu hayrati yaptırmıştır. Kıymetli ve işçilerimizin destekleri ile vakfımız tarafından yapılmış olan bu kuyu Bangladeş'in Başkali isimli köyünde bulunmaktadır. Sayılarında 550 kadar insan bu kaynağın tertemiz suyundan faydalanacaktır. Buradaki halkı insanlığın en temel ihtiyacı olan suya kavuşturdukları için Allah onlardan razı olsun. İnşallah Yüce Rabbimiz ve işçilerimizi daima hayır ile karşılaştırsın, her türlü şerden uzak tutsun. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم ارحم من رحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم انصر من نصر أمة محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.